Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün şeftali likörü yapacağım. Daha önce bir şeftali likörü yapmıştım. Tariflerim arasında görebilirsiniz. Fermentasyon yöntemini kullanarak yaptım. 1,5 ay güneşte bekletmiştim. Ve sonra alkolünü ekleyip 1,5 ay daha dinlendirmiştim. Bu sefer güneşte bekletmeyeceğim. Çünkü bazen şeftaliler GDO suyla oynanmış olabiliyor, tam organik olmayabiliyor. Çok uzun süre marketlerde, pazarlarda beklediği için erken çürümeye yol açabiliyor. O yüzden fermentasyonda başarısız olabiliyor. Fermentasyon yönteminde başarılı olmak için dört dörtlük bir meyveye ihtiyacımız var. Organik olmak zorunda, çok taze olmak zorunda. Eğer bunlardan emin değilsek ne yapabiliriz? Şöyle kavanozlarımıza doldururuz meyvelerimizi. Birazcık kaynattıktan sonra konserve usulü kaynattıktan sonra üstüne biraz alkol ekleyip sıkıca kapatıp ters çevirip kapanmasını bekleriz. Şimdi şeftalilerimizi doğrayabiliriz. Şeftalileri güzelce yıkadım. Kabuklarını soymayacağım için güzelce temizce yıkadım. Kurudular. Şimdi çekirdeğini çıkaracağız arkadaşlar. Fazla zedelemeden doğramaya çalışalım. Tabii şeftalide bu biraz çok sert değilse eğer zorlanabilirsiniz. Şu şekilde 4 parçaya bölelim. Bazen bu çekirdekler zor çıkabiliyor. O zaman şöyle bıçakla birazcık kesebilirsiniz.
Aralarına da şöyle şeker koyalım. Genelde bu yarım litrelik bir kavanoz. Bunun içine yarım litre kavanoza yarım su bardağı, yani 100 mililitrelik bir bardak, bir küçük çay bardağı gibi düşünebilirsiniz. Şeker kafi gelecektir. Daha az da kullanabilirsiniz. Şimdi üstünü suyla tamamlayalım. Bunun içine çeşitli baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Ben tarçın kullanabilirsiniz, karanfil kullanabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. Şeftali aromasını kaçırmak istemiyorum. Kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz. Ve tencereme alıyorum. Şöyle 3 tane sığabiliyor benim tencereme. Şöyle kapakları da hafif şey yaptım. Şimdi yüksek ısıda koyuyorum. Şu kapağın altındaki, metal kapağın altındaki alkollü likörüm benim. Şu ikisi alkolsüz likörüm. Ağızlarını kapattım. Şimdi yüksek ısıda altını açıyorum. Kaynadıktan sonra kısıyorum. Bir saat kısık ateşte pişiriyorum. Evet arkadaşlar, ocaktan aldım. Göstereyim. Gördüğünüz gibi kaynadılar. Evet arkadaşlar, şeftalimi ocaktan aldım. Bir saattir kaynatıyordum. Üzerine alkolümü ekliyorum. Yarım çay bardağı alkol ilave ediyorum.
Şöyle biraz karışmasını sağlayalım. Kapağı sıkıca kapattıktan sonra şöyle ters çeviriyoruz. Bir gece böyle bekletelim, kontrol edelim arkadaşlar tutup tutmadığını. Daha sonra uzun süre muhafaza edebiliriz. Açtıktan sonra bir iki hafta dolapta muhafaza etme şansımız var. İsterseniz daha küçük boylarda tek kullanımlık kavanozlarda da hazırlamanız mümkün. Kapakları sıkıca kapattıktan sonra ters çevirip bir gece böyle bekletelim. Eğer tutmuşsa arkadaşlar uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Kullanmak için açtığınızda dolapta 1-2 hafta içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Hoşça kalın, iyi günler arkadaşlar. Sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Soru işaretleriniz olursa aşağıda yorumlarda yazarsanız cevap vereceğim. Hoşça kalın.